Merhaba arkadaşlar. Maillerden e, gelen bilgilere istinaden entegrasyon arayan arkadaşlardan e, bilgi alarak Stock, Stockmont'la ilgili tekrar bir paylaşımda bulunmak istedim. E, Stockmont'un veri tabanında biraz daha yenilik yaptığını gördüm arkadaşlar. Hızlandığından bahsediyorlar. E, hem yorumlarına baktım hem e, genelde kullanan arkadaşlardan bilgi aldım. Ben de aynı zamanda Entegra Bilişim'le paketin e, bittiydi. Yani bitmek üzere sözleşmem. Yenilemeyi yine Entegra Bilişim'le düşünürken Stockmont'la ilgili gelen sorularda Stockmont'u incelediğimde baktım e, biraz daha cazip geldi gibi diyebilirim. Hatta Stockmont'a geri mi devam etsem gibisinden söyledim. Çünkü e, eğitimlerde de fark ettiyseniz arayüzü ya da ben alıştığım için midir bilmiyorum ama en kullanışlısı, en kolay Stockmont diyebilirim. Yani e, bir Entegra Bilişim'le eşdeğer şekilde değildir ama bizim için öncelikle e-ticarete yeni başlayan kişiler için hem kullanış kolaylığı olması gerekiyor hem de fiyatların cazip olması gerekiyor. Bu nedenle Stockmont'ta tekrar araştırma yaparken Finansbank e, dijital köprüyü gördüm. Dijital köprü ne derseniz arkadaşlar, dijital köprü Finansbank'ın e-ticaretlere, e-ticaretlilere özel e, yapmış olduğu KOBİ'lere yani esnaflara özel yapmış olduğu bir platform. Yani Finansbank'ın hesabına girdiğiniz zaman da dijital e, platformunu göreceksiniz. E, dijital köprüyü. Yani birçok e-ticaret üzerinden işlemleri yaparken, hatta şöyle bir şey var. E, normalde bildiğiniz gibi bankalarda giriş yaparken kurumsal kullanıcı girişiyle, bireysel kullanıcı girişiyle giriş yaptığınız zaman yapabiliyorsunuz. Finansbank'ta ayrıyetten e, dijital köprü ile giriş kısmı diye de açmış. Yani oradaki müşterileri tamamen farklı şekilde algılıyor. Yani farklı avantajlardan faydalandırıyor. Tamamen e-ticarete yönelik bir çalışma sürdürüyor. E, Finansbank'ın zaten bu işleminden kullanmak gibi bir niyetim vardı. O arada da Stockmont'la da tekrar başlama gibi düşüncelere daldığımda, fiyatlara baktığım zaman e, Stockmont'a hiç düşünmeden geçme kararı aldım diyebilirim. Hatta bu e, e-ticareti yeni başlayanlar da Stockmont'a başlamış, e, başlayabilir gibisinden sizlere de göstermek istedim. Fiyatlar kısmına girdiğimiz zaman arkadaşlar, normal şekilde kendi paketini oluşturduğu zaman işte aylık yüz yetmiş lira başlangıç fiyatıyla. Biz bu kısmı şimdilik e, hali hazırda devam edenler varsa zaten onlar bilirler. Ben bu kısmı e, geçiyorum dijital köprü kısmına, Finansbank kısmına geçiyorum. Finansbank'ta diyor ki dijital köprü kampanyasından faydalanan kişilere iki bin yirmi beş yılına kadar entegrasyon ücretsiz. Yani şu an iki bin yirmi üç yılındayız. E-ticarete yeni başlamış bir kişi için altıncı aydayız. Bir buçuk yıl ücretsiz şekilde e, entegrasyon firması diyebiliriz. Yani faydalanmakta fayda vardır arkadaşlar. Hiçbir zaten e, sizleri X M L linki ücretsiz bulduğunuz zaman, e, ücretsiz gönderdiğim X M L linklerinden yüklediğiniz zaman, entegrasyon da ücretsiz olduğu zaman tek gideriniz ürünü almak ve göndermek olacak. Kargosunu da zaten ürün içerisinde geliyor. Yani farklı bir gideriniz olmamış oluyor. Bu nedenle hoşuma gitti. Özellikle paylaşmak istedim. iki bin yirmi beşe kadar e, ücretsiz, ürün kaynağı sınırsız, mağaza sayısı dört adet ücretsiz. Önceden bir adetti bildiğiniz gibi. Daha öncesinde eğitimlerde de fark ettiyseniz hem e, bir yıldı ücretsiz hem de bir adet e, mağaza veriyordu. Şu an mağaza sayısı dört adet. Zaten dört adet mağazada belirli bir zaman işinizi fazlasıyla göreceğini tahmin ediyorum. Yani dört büyükten bakacak olursak hepsi burada. Trendyol, e, Çiçek Sepeti, e, biri de N on bir de koyabilirsiniz. İşte Çiçek Sepeti yerine atıyorum Amazon'u da koyabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Yani dört tanesi çok güzel şekilde işlem yapar diye, e, tahmin ediyorum. Kargo çıktısı sınırsız arkadaşlar. X M L yayınlama bir adet ücretsiz. Tabi sadece bu kısmı biraz, e, bizi düşündürüyor. Ama şöyle de bir şey var. Zaten X M L yayınlarken ücret sadece bir defaya mahsus ödüyorsunuz. Atıyorum benim dört adet X M L linkim var. Aktif şekilde kullanmış oldum. E, birini ücretsiz yükledikten sonra üçüne de ücret veririm. Zaten entegrasyon ücretsiz. E, atıyorum iki yıl boyunca, bir buçuk yılına entegrasyona hiçbir maliyet vermeyeceğim. E, X M L linklerinin de üç tanesine bir defaya mahsus para vermekte sakınca yoktur diye tahmin ediyorum. Yani bu şekilde eğer tercih ederseniz, sizler de kullanmayı düşünürseniz, e, Stockmont'a geçiş yapabilirsiniz. Ücretsiz entegrasyon firmasından bahsetmek istedim sizlere de arkadaşlar. Kampanyalardan faydalanmanızı tavsiye ederim. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.